Merhaba arkadaşlar. Bugün serimizin ikinci bölümü. Bugün size remoyüz makinasını tanıtacağım. Ee, yaklaş biraz kameraman. K M S marka bir römöyüzümüz var. Bu remoyüz iki iple çalışıyor arkadaşlar. Bakın burada geliyor çanoz bölümü. Şu bölümden geliyor. Buradan iğne bölümü. Bu şekilde. Bu römüzün kasnak bölümü burası. Burada maylar var arkadaşlar. Şu bölüm ölçü alma bölümü. Burada bu şekilde ölçü alınıyor. Bu, bu mesafeleri bakılarak ölçü alınıyor arkadaşlar. Ayakla pedal var. Pedalla çalışıyor. Trikolarda çok önemli bir nokta var. Yaka bölümü arkadaşlar. Şimdi şu yakayı römüzcü arkadaşlar şu şekilde her bir göze takarak şu şekilde arkadaşlar bakın. Bu ben şimdi ezbere takıyorum. Bunun her bir mayı doğru bir şekilde takılması gerekiyor. Doğru takılmadığı takdirde kazak bozuk çıkar. Nasıl mesela örnek verelim. Bunu taktık diyelim arkadaşlar. Şimdi kazağın yakasını takıyoruz. Düşünelim. Taktık. Şu bir parçada kazak bölümünden takıyormuş gibi yapıyoruz. Evet. Taktık. Sonra bunun üstünü kapatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, taktık mı arkadaşlar? Şu bölüm dişliği çalıştırıyor. Şuraya basarsınız arkadaşlar. İğne aşağıda kalır. Ve bu işin üstüne gelir iğne. Ve bu şekilde şurada siperi var. Siper indirilir. Şu şekilde bir başlangıç yapılır. Sonra pedala basarak çalıştırılır.
Şimdi yakayı taktığımızı düşünelim. Eğer biz bunu bozuk taktığımız zaman ne olur? Şimdi bu yakanın fira bölümü bu. Bunu sökeriz. Bak ben bilerek bozuk taktım arkadaşlar. Bozuk taktığın zaman neler olduğunu göstermek amacıyla. Bakın. Ne oldu? Yaka sakat oldu. Bunu düzgün bir şekilde gözleri takılması gerekiyor. Bu şimdi böyle. Şimdi bir de bu makinenin iç bölümünü tanıtacağım size arkadaşlar. Buradan kapak var. Kapakları vidalı. Genelde makinalarda e, may kayma arızası oluyor. Bunu düzeltmek için kapağını çıkartıyoruz arkadaşlar. Burada dişliler var arkadaşlar. Bu dişliden şu vidayla ayarlama yapabiliyoruz. Bu şekilde. Bakın bu çevrildiği zaman bu dişliler zaten bütün makineyi çalıştıran bölüm burası. Tekrar bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmiştirsiniz arkadaşlar. Bir başka videoda başka makineyi tanıtmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.